Kırklareli C H P'de geçtiğimiz çarşamba günü düzenlenen programla seçim startı verildi. Partililerin yoğun katılımıyla gerçekleşen etkinlik kapsamında il binasındaki geleneksel halk toplantısının ardından Özgürlük Meydanı'na yürüyüş yapıldı. Atatürk Anıtı önünde düzenlenen programda basın açıklaması yapılarak seçim kampanyası başlatıldı.
Kadınların da söyleyecek bir sözü var diyebilmek için ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına yaraşır bir şekilde bir kadın temsiliyeti için milletvekili aday adayı olmaya karar verdim.
Umutları gerçeğe dönüştürmek, dönüştürmek için, bu ülkeyi hak ettiği özgür günlere kavuşturmak için yıllardır üstümüze karabasan gibi çöken bu baskıcı yönetimden kurtulmak için adayım.
E, Trakya topraklarının daha fazla satılmasına, e, ranta kurban gitmemesi adına aday aday oldum arkadaşlar.
Atatürk ilke ve inkılaplarına yürekten bağlı, Cumhuriyet Halk Partili bir genç olarak şehrimizi en güzel ve en liyakatli şekilde temsil etmek için bu göreve adayım.
İnsanlarımızı enkaz altında bırakan rantçı zihniyete karşı genç Atatürkçü bir inşaat mühendisi olarak adayım.
İktidar olacağımız Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılından Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli Milletvekili aday adaylığımı sizlerin huzurunda kürsüden ilan ederken haydi arkadaşlar başlıyoruz diyorum.
Uğruna şehitler verdiğimiz memleketimin en mutlu kenti Kırklareli'den Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı olduğumu huzurlarınızda açıklıyorum.
İktidar! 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 Bizden çaldıkları umudumuzu, yaşam sevincimizi geri almak için. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmak için. Çıktık bu yola. Yanımızda yoldaşlarımız var. Görünen, görünmeyen aynı yolun yolcusuyuz.
Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Örgütümüzün seçim kampanyasını başlatıyoruz. Biz bu seçime il yönetimi olarak tam üç yıldır hazırlanıyoruz.
Bugün gerçekleştirdiğimiz bu organizasyonla birlikte partimizin tüm üyelerini seçim çalışmalarına davet ediyorum. Hep birlikte başaracağız. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi! Yaşasın Mustafa Kemal! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!